Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün fenomenlerden borç para isteyeceğim. Kim borç para verecek ya da vermeyecek tepkilerini hepimiz öğreneceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an e, Melih abimi arayacağım. Melih abim çok iyi birisi. O, ben, o kırmaz yani, verir bence o. Şimdi onu arayacağım. Televizyondan, o da televizyonda falan çıkmıştı birkaç kere. Alo abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben diyeyim abi. Ya sana bir şey soracağım da abi, yanlış anlamanı istemem abi.
Yo yo, buyur kardeşim.
Ya abi bana bir e, bin lira civarında bir nakit lazım da çok acil bir şekilde yollama imkanım var. Ben sana iki üç gün içerisinde yollayacağım da.
Hayırdır, ne oldu?
Ya özel bir sebeplerden dolayı abi ya. Hı hı.
Tamam kardeşim, ne kadar lazım?
E, bin, bin civarında lazım abi. Ben sana iki üç gün içerisinde yollayacağım.
Ne kadar lazım?
Bin, bin T L abi.
bin T L. Tamam kardeşim, tamam.
Hı hı. Hı hı. Yollayabilirsen çok sevinirim abi.
Sıkıntı yok. Yani kendini kendini ne zaman rahata düşürürsen o zaman da atabilirsin. Acele etmene gerek yok. Sen bana bir I B A N numaranı gönder.
Allah. Hı hı.
Şimdi tıraş ediyorum. Tıraş bitsin, ben sana gönderirim, olur mu?
Allah razı olsun abi. Bir şey söyleyeceğim abi.
Tamam kardeşim. Ha, buyur.
Kamera şakası abi. Fenomenle e, borç parasında tepki diye video çekiyordum abi. Senin de tepkini ölçtüm abi.
Yok, yine de lazımsa atayım yani.
Ha, Allah razı olsun abi.
<laughs>
Çok sağ ol abi. Hakkını helal et abi.
İyi. Helal olsun. Allah kimseye böyle muhtaç.
Bir şey söylemek ister misin abi buradan takipçilerime?
Kardeşim e, hepsini öpüyorum. Hem, e, yakında birlikte videolar çekip paylaşırız.
Allah, Allah razı olsun abi. Hakkını helal et abi. Görüşmek üzere abi.
Sen bir şey değil, hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. Görüşürüz abi. Sağ olasın. Bu da Melih abime de çok ama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhaba arkadaşlar. Şu an Mehmet kardeşimi arayacağım. Ee, Mehmet'in tepkisini ölçeceğim. Borç payı isteyeceğim. Verebilecek mi, veremeyecek mi? Çok sevdiğim bir arkadaşım. Şimdi arayacağım, tepkisini öğreneceğim.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
Vallahi kanka sen ne yapıyorsun?
İyiyim kanka. Ya bir şey soracağım kanka sana ya. Müsait misin?
He, buyur kanka. Evet, bu kombi almaya geldin söyle kanka. Buyur.
Ee, şey kanka ya, ben e-ticarete atıldım kanka.
Hı hı.
Ee, erkek bayan e, iç çamaşırı yani pazarda olsun online olsun satış yapacağım.
Hayırlı olsun. Anlamadım ki.
Ya bayan erkek e, şey girdim ben e, satışa girdim yani online hem pazarda hem onda iyi para varmış kanka. Ona dedim atılayım dedim. Onunla bir deneyim dedim kendim dedim. Hani iyi bir e, iyi çıkayım çamaşırında.
Aha.
Ona bir deneyeceğim kanka. Ya senden kanka bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlamanı istemem.
Yok kanka iyi. E-ticaret iyi ya. İyi kazandırıyor ya o.
Aha. Ya kanka bana bir e, dört bin lira civarında hani bir borç para verir misin yani? Ben sana ayın onunda atsam, Mart'ın onunda, onunda atsam. Sıkı.
dört bin lira.
Aynen kanka.
Kanka şimdi şöyle bir şey var. Ben kombi almaya geldim de.
Hı hı.
Vallahi kombi de iki iki yüz elli falan diyor. Benim hesapta yaklaşık bir beş bin civarı para var.
Hı hı.
iki iki yüz elli lira vereceğim. Bir buçuk iki falan da evin masrafı var. Şimdi ben sana göndereceğim para en fazla.
Ben sana aynı onda atarım kanka ya. Hani şey yaparsan çok iyi olur.
Ama kanka o kadar atamam işte. Bir buçuk iki anca atabilirim sana.
Bir buçuk iki mi diyorsun kanka?
Aynen çünkü o kadar olsa biliyorsun yani hemen atarım sana. İnan ki yeni ev falan aldım ben de biliyorsun.
Hı hı. Sağ olasın kanka. Hı, Allah razı olsun.
Yani kombi falan aldım da o kadar çok para yok.
Hı hı.
Yani e, bir buçuk iki atabilirim sana.
O zaman iki at o zaman kanka, bir buçuk. Ya iki atsan. Hı hı. Atarsan iyi olur. Ben son o zaman I B A N'ı yollayayım birazdan.
He tamam at da ben senin işini görsün.
Hı hı. Aynen. Kanka şaka yapıyorum bu arada. Kamera şakası.
Ne?
Kamera şakası yapıyorum kanka. Tepkini ölçtüm yani. Fenomenle arıyorum. Fenomenlerden borç para istiyorum. Kanka helal olsun sana verdiğin iş yapmadan yani. Allah razı olsun.
Oğlum yaptığımız işe bak ama ben de diyorum ki ciddi ciddi falan. <laughs>
Kanka hakkını helal et.
Kanka şaka olduğuna sevindim amına koyayım. Bu, bu sıkıntıda iki milyon para gidecek ama.
Allah razı olsun kanka. Takipçilerime bir şey söylemek ister misin kanka?
Kanka takipçilere şunu söylüyorum. Eee kendinize iyi bakın.
Metan'a güvenmesinler. <laughs>
Ya oğlum ya yarın bir gün gerçekten param istesem ne olacak? Yok mu diyeceğim sana.
Allah razı olsun kanka. Çok sağ ol. Hakkını helal et.
Helal olsun kanka kendine iyi bak.
Eyvallah, haberleşiriz kanka. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Evet arkadaşlar, gördünüz Mehmet kardeşimi. Allah razı olsun. Ne diyeyim? Çok sağ ol. Öpüyorum onu da. Selamlar. Evet arkadaşlar, şu an e, Ömer arkadaşımı arayacağım. E, YouTube'a daha yeni girdi. E, çok sevdiğim bir arkadaşım. TikTok'ta da uğraşıyor yani bir takım bir şeyler yapıyor. Çok iyi sevdiğim bir kardeşim oluyor. Şimdi onu arayayım. Ondan bir e, borç parası isteyeyim. Bakalım o verebilecek mi ya da ver, verecek mi vermeyecek mi, tepkisini ölçeyim. Şimdi onu arayayım birlikte.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi kanka, video falan çekiyorsan ne yapıyorsun?
Ben diyeyim kanka. Rahatsız ettim kanka, kusura bakma.
Yok estağfurullah, olur mu?
Ee, kanka ya sana bir durumum var da e, mahcup olarak söylüyorum sana.
Buyur.
Ee, şimdi ben kız arkadaşımla beraber e, İstanbul'a gideceğim. Acil bir şekilde işimiz çıktı da e, bana bir miktar bir para yollama imkanı var, borç. Yani ben size iki üç gün içerisinde ödesem.
Hmm. İs- Bir daha söyle. İstanbul dışına çıkacaksın.
Ee, İstanbul'a kız arkadaşımla gideceğim de kanka e, özel bir işimiz var onunla. E, iki bin, iki buçuk bin arasında, iki bin, üç bin arasında bir borç para yollama imkanım var mı?
Hmm. Kanka iki üç çıkmayabilir de bir şeyler gönderirim yani.
Ne kadar gönderebilirsin kanka?
Bir bakmam lazım ya. Bek- bekle bir saniye.
Tamam.
Kanka şu an hesabımda sekiz yüz var, onu atabilirim bak.
Sana lazımsa şey yapma kanka o zaman.
Yok sıkıntı yok, hallederim yani de.
Aha, ben Allah razı olsun. Ben seni...
Senin a- aciliyetin mi var?
Aha, hemen acil bir şekilde gitmemiz lazım kanka. iki üç gün içerisinde ben sana yollarım.
Peki kanka tamam. Gönderirim, bana IBAN atarsın.
Allah razı olsun kanka.
Tamam.
Allah razı olsun. Kanka kamera şakası. Fenomenlerden borç para istiyorum diye bir e, kamera şakası çekeyim dedim kanka.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs>
İlkten bir düşündüm ulan YouTube videosunda mıyım acaba diye. Sonra dedim YouTube videosu ayağına şey yapmak olmaz, şimdi aramış o kadar.
Allah razı olsun kanka, çıkamadım verdin.
<laughs> Tamamdır kanka, takıl ya.
<laughs> Kanka bir şey söylemek ister misin buradan takipçilerime?
Ee, valla şu an hazırlıksız yakalandım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tuvaletteyim bir de işim oldu.
<laughs> Yok artık.
Takipçilerine e, takip etmeye devam edin. Güzel içerikler çekiyor. Full gaz devam diyorum.
Sağ olasın, Allah razı olsun kanka. Görüşürüz kanka, kendine iyi bak.
<laughs> Tamam kanka, görüşürüz kendine.
Allah'a emanet ol, görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Ömer kardeşimiz de kırmadı. Ondan da çok ama çok teşekkür ederim. Onun da bende çok ayrı bir yeri var. Evet arkadaşlar, şu an Faiz kardeşim arayacağım. Onu da çok seviyorum. Onun da ayrı yeri var bende. Ondan da bir borç para alayım bakayım ne kadar verebilecek ya da vermeyecek. Onun da bir tepkisini ölçeyim. Faiz kardeşimiz de çok iyi birisi o da. O da YouTuber'cı fenomen. Onu arayacağım bakalım o ne diyecek.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi kanka takılıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben diyeyim. Müsait misin?
Kanka müsaitim ya evdeyim.
Aha. Ya kanka ya sana bir şey soracağım, yanlış anlamanı istemem.
Yok kanka. Ne soracağım?
Ee, benim sabah e, evime zarf geldi kanka. Kredi kartımın e, dolmuş mu ne olmuş kotusu.
Hı hı.
E, beş bine yakın bir e, borcum var, onu kapatmam lazım acil bir şekilde.
Ama beş bin liralık ne yaptın lan?
Kanka vallahi kağıtta öyle yazıyor. beş bin civarında yazıyor. Hani sen geldin aklıma, hani kırmayacağını bildiğim için.
Aha.
Hani sen beş bin atarsan IBAN atsan ben sana ayın onunda ben sana versem olur mu beş bin civarında?
Kanka şimdi araba almayı düşünüyorum. Atarım sıkıntı yok da aynen o çıkabilecek mi?
Ayın, o, ayın onunda atarım kanka kesin yani. Ayın onunda para gelecek bana da.
Tamam sıkıntı yok kanka. O zaman bana bir IBAN sal atayım.
Hı hı.
Aha.
Çok sağ ol kanka.
Yok rica ederim.
Kanka bu arada kamera şakası çekiyorum.
Ne şakası çekiyorsun?
<laughs> Kamera şakası kanka, fenomenlerden borç parası istedim diye.
Kamerası. Aa. Ama <laughs> bir de oğlum yok estağfurullah yeni uykudan kalktım ben de ne oluyor diyorum.
Kanka kusura bakma.
Hala beynim yanmış.
Allah razı olsun kanka. Takipçilerime bir şey söylemek ister misin kanka?
Yok ne demek kanka. Kanka çok selamlar seviyorum herkese.
Allah razı olsun kanka. Kusura bakma kanka, rahatsız ettim ben de seni.
Yok estağfurullah kanka.
Görüşürüz kanka. Allah'a emanet ol.
Rahat ol.
Eyvallah, sağ olasın kanka.
Görüşürüz. Tamamdır kanka. Bye.
Sağ olasın, bay bay. Buradan Faiz kardeşime koskocaman selamlar. Şimdi kim arasak? Fatih. Fatih kardeşimizi arayacağız. Fatih, Fatih bir de YouTuber'cı. Çok iyi birisi o da. Onu da çok seviyorum.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
İyidir Burcu'm, sağ olasın. Sen nasılsın?
Ben de rahatsız ettim kanka, kusura bakma.
Yo estağfurullah.
Ya kanka ya başıma bir olay geldi de hani sen aklıma direkt sen geldin, hani seni arayayım dedim de.
Hayırdır?
Kanka dışarıdaydım, ee, bir şeyler yiyecektik kız arkadaşımla da hani şimdi o da yanımda değil.
Ne oldu?
Ee, kartımda para kalmamış da kanka, hani aklıma geldin hemen de bana bir iki bin lira.
Ne senin sevgilin yaptı?
Evet kanka.
<laughs> Ee,
<laughs> iki bin civarında ya da bin beş yüz civarında hani para atma gibi imkanım var, ben sana yakın bir zamanda atayım.
bir, bin beş yüz liraya ne yiyeceksiniz oğlum siz?
Vallahi gezeceğiz kanka, oradan eve geçeceğiz, bir şeyler alırız.
Ha, havyar mı yiyeceksin?
Ha, öyle bir şey kanka. <laughs> Bir, kanka ben sana iki üç gün iki üç gün içerisinde dönsem olur mu?
Ne zaman vereceksin? İyi tamam kankam, at IBAN.
Aha, bir buçuk iki bin lira atarsan sevinirim kanka.
Tamam tamam kankam benim.
Kanka bu arada şaka çekiyorum video. Videodasın şu an.
Ne şakası lan?
Kamera şakası. Fenomenlerden borç payı istedim.
Sevgilin yok muydu yani, yalan mıydı?
Yalandı kanka. Kimsem yok, yalnızım.
Vay anasını be. Sağlık olsun. <laughs> İyi, iyi kankam benim.
Bir şey söyler misin kanka takipçilerim bu arada? Bir şey söyle.
Herkese çok selamlar. Videoyu beğenin lütfen.
Allah razı olsun kanka. Görüşürüz kanka.
<laughs> İyi kankam.
Kendine iyi bak.
Kolay gelsin sen de.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz kanka. Eyvallah. Ya Fatih kardeşim benim be. Seni de çok seviyorum burada. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Kerem Ay Ata abimizi arayacağız. Ee, kendisi dizi oyuncusu. Hem şair hem yazar. Birçok dizilerde yer aldı kendisi. Mesela Al Yazmam'da Bir Varmış Bir Yokmuş'ta e, yer aldı. Sonra Kabahat'ta dizisinde yer aldı. Kehba'da yer aldı. Çok sevdiğim, saygıdeğer bir abimiz. Şimdi abimizi arayacağız. Ee, abimizden bir borç payı isteyeceğim. Bir beş bin lira civarında bir borç payı isteyeceğim. Verebilecek mi, veremeyecek mi? Bir tepkisini ölç- ölçeceğim tabii ki de onun. Şimdi arıyorum onu abimize.
Alo.
Alo merhaba abi, nasılsın, iyi misin? Ben Metan.
Ee, iyiyim kardeşim. Sen nasılsın?
Ben deyim abi, rahatsız ettim abi, kusura bakma.
Estağfurullah, buyur kardeşim.
Ya abi benim başım bir e, sıkışıktı abi. Seni arayayım dedim, hemen aklımdan sen geçtin abi. Kırmayacağını bildiğim için Allah razı olsun.
Tabii ki kardeşim, ne demek?
E, abi biz bir klip çektik. E, o klipte biraz sıkıştım yani bir beş bin lira civarında. E, senden bir beş bin lira civarında hani bir borç alsam abi, sana bir hafta içerisinde ödesem mümkün mü?
Bir bakayım kardeşim şeylerime, ne demek? Tabii ki. Tabii ki sana destek olmak isterim.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Çok sağ olasın abi, Allah razı olsun abi. Bir hafta içerisinde ben sana öderim abi.
Rica ederim. Tamam kardeşim, ne demek?
Hı hı.
Başımla beraber.
Allah razı olsun. Abi bu arada kamera şakası çekiyorduk. Takipçilerime bir şey söylemek ister misin? Tepkini ölçmek istedim yani.
<laughs> Ee, valla e, başarıların devamını diliyorum kardeşim. Yani e, güzel şeyler yapıyorsunuz. Hani sosyal sorumluluğu anlatan, e, ne diyeyim? Güzel şeyler.
Allah razı olsun. Ben bir isteğim bir arzun abi.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ ol abi. Görüşmek üzere abi.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olasın abi.
Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Böyle videonun gelmesi istiyorsanız alttan beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.